Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sizlere selamlarımı da sunuyorum. Bakın gördüğünüz gibi o kadar güzel, hazırını kesinlikle aratmayan, üzerinin, içinin, her şeyinin dokusu ile mükemmel hamburger ekmekleri yaptım. Çok başarılıydı. Hemen malzemeler listesine geçtik. Şu şekilde üç su bardağına gelecek şekilde bir kabın içine koymuş olduğum un. Ayrıyetten yüz, yani bir çay bardağı daha ilavesi edeceğiz. Bir çay bardağı süt ve su, bir Türk kahvesi fincanı ayçiçek yağı, bir yemek kaşığı toz maya kullanıyorum ben. Bir adet küçük yumurta, bir yemek kaşığı şeker, bir buçuk çay kaşığı tuz. Her şeyi tam ayarlıdır. Yapacak olursanız birebir aynı ölçü kullanın derim. altı tane e, hamburger ekmeği çıkıyor. Aynı e, markette satılanların, büyük olanların boyutunda. Hemen yapım aşamasına geçtik. Öncelikle ön mayalanma işlemi yapıyorum. Bu e, kısımlara da çok dikkat ederseniz, yani benim yaptığım işlemleri birebir uygulayın derim. on dakika kadar e, toz mayayı, şekeri ve e, su, sütü ön mayalanma işlemi yaptık. Sonrasında mayalandıktan sonra, yani ön mayalanma işlemi olduktan sonra yumurtayı, ayçiçek yağını, unu, tuzunu koyduk. Şekeri öncesinde koyuyoruz. Bakın buna dikkat edin. Tuzu da e, unun, unun üzerine koyuyoruz. Şimdi ben toplamda üç su bardağı un kullandım ama ayrıyetten artı olarak da bir çay bardağı un ilavesi yaptım. Yumuşak, şöyle ele yapışır bir şekilde ama iyice yoğurduktan sonra yoğurma işlemine de bakın, buna da çok dikkat edin. Yani tahmini bir on dakika kadar, yani e, bulun, bulunduğu kaptan diplerine yapışmayacak şekilde ayrılır vaziyette e, olunca e, yoğurma işlemini bırakıyoruz. Güzelce on on beş dakika kadar, belki sekiz, yedi sekiz dakika kadar yoğurma işlemi yapıyorsunuz. Sonrasında mayalandı. Şöyle yarım saat içerisinde e, hamurumuz bir hayli böyle kabardı. Havalar çok sıcak. Balkona koymuştum ben. Hemen de zaten belki yarım saatten daha önce e, mayalanma işlemi oldu. Şimdi e, hamuru ben altı parçaya bölüyorum. Gördüğünüz gibi hamur açma masasının üzerine un serpiştirdim. Mümkün olduğunca eş, eşit parçalara bölmeye çalışalım.
Bu şekilde e, yağlı kağıt serili olan benim fırınımın tepsileri yuvarlak. Bu şekilde fırın tepsisinin üzerine koyuyorum ve tekrar bakın, yani her e, aşamasına, her kademesine çok dikkat edin. Tekrardan bir e, yirmi dakika kadar, hani yarım saatte dinlendirebilirsiniz veya on beş dakikada dinlendirebilirsiniz. E, odanızın sıcaklığına, kışın yapıyorsanız hani kış soğuk ayarına göre de yani bu şekilde böyle bir hayli kabarana kadar e, diyeyim sizlere. E, sıcaklık soğukluk e, durumuna göre bir mayalanma işlemi, tekrardan mayalanma işlemi yapıyoruz. Ve artık üzerine su sürdükten sonra bakın tekrardan e, dikkat etmeniz gereken, bir hayli dikkat etmeniz gereken husus var. E, üzerine kesinlikle su sürüyorsunuz. Buna da çok dikkat edin. Bu dokusunu aynı bakın hazır ekmeklerin, e, hazır hamburger ekmeklerinin görüntüsünü alabilmesi için kesinlikle su üzerine sürmeniz gerekiyor. Ve de susam serpiştirecekseniz zaten susamın yapışması için de e, dediğim gibi e, su sürmeniz gerekiyor. Ve sıcak haliyle ben üzerine örttüm. Şöyle yarım saat kadar e, tekrardan dinlendi. Kızgın sıcaklığı geçti. İçinin e, koyacağımız malzemelerini gösteriyorum ben size. Hazır tavuk köftesi, hamburger köftesi aldım ben. İleride inşallah kendimiz de yapacağız. Şöyle e, altı yedi adet e, aç bitir gibicesinden küçük ince dilinmiş e, kaşar. E, ketçaplarımız var, mayonez var, domates var ve ben ayrıyetten e, turşu da ilave ettim. Aklıma sonrasında geldi. O an için sizlere göstermedim. Açıklamalar kısmına yazarım. Marul, kıvırcık vesaire o, o an için evde, e, mutfakta, dolabımda bulunmadığı için açıkçası havalarda çok sıcak. Markete e, böyle eksik malzemelerim olduğu zaman gitmeye eriniyorum. İnanın hani size artık evimde ve elimde ne varsa o malzemelerle sizlere çekim yapmaya çalışıyorum. E, çalışan birisi olarak eve girdiğim anda dışarı çıkmak gerçekten çok yorucu oluyor. İnanın e, bunu da e, söylüyorum yani. E, beni inşallah anlayışla karşılarsınız. Yani içine koyabileceğiniz malzemeleri tamamıyla siz kendiniz e, damak zevkinize göre ayarlayın. Et köftesi de koyabilirsiniz. İlla ki hani tavuk köftesi değil, et hazır köfte veya siz kendiniz yapabilirsiniz et köftesini veya tavuğu robotla çekip o şekilde yani aynı kıymadan yapmış olduğunuz köfte yoğurur gibi e, tavuk köftesi de yapabilirsiniz. Zaten ilerleyen aşamalarda e, hamburger ekmeğini yaptık ama ayrıyetten hamburger e, köftelerini de yapacağız inşallah sizlerle. E, et olanı, yani kıymalı olanı, işte tavuklu olanı bu şekilde inşallah tekrardan sizlere, hatta içinin bol malzemeli olarak inşallah böyle kıvırcığıdır vesairedir, turşusudur, her şeyiyle bol malzemeli tekrardan hamburger sunumları yapacağım inşallah sizlerle birlikte beraber yapacağız. İşte görüntü buydu artık. En son sizlere bu Hallerini gösteriyorum. altı tane hamburger ekmeğimiz çıktı. Ben dördünü yemek için, akşam yemeğinde yemek için hazırladım. Ee, gerçekten de çok lezzetliydi. Un, tuzu, un dediğime bakmayın, çok özür dilerim. Tuz, şeker vesaire oranı her şeyi ile inanın hazır marketten aldığımın tadını aldım ben ve videomun sonuna geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. İnanın bu tarif gerçek hamburger ekmeği tarifidir. Çok daha fazla kişiye ulaşsın istiyorum sizlerin sayesinde. İnşallah bana desteklerinizi esirgemezsiniz. Ee, abone değilseniz inşallah bu videomdan sonra abone olursunuz. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Like atalım. Hoşça kalın.